Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Emanet dizisinin oyuncularının yaz tatilinin en güzel görüntülerinden yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Oyuncularımızın muhteşem tatillerinin muhteşem paylaşımları gelmeye devam ediyor. Ve bu özel ve güzel tatilin en güzel görüntülerini sizler için Ortaya Karışık kanalı olarak sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Eğer öyleyse kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel ve en özel görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.